So goodbye for us. You have to say it, baby. And now some takes a calls. You wanna try, baby.
Merhaba sevgili dostlar, Liberosis'e hoş geldiniz. Ben Serhan. Yine bu hafta harika bir videoyla karşınızdayım. Tekne inceleyeceğiz. Hangi tekneyi? Tabii ki kendi teknemle başlayacağız. Bavaria otuz yedi Cruiser iki bin altı model. Ee, birlikte bakalım artıları eksileri nelermiş. İlerleyen zamanlarda, e, komşularımın teknelerini de inceleyeceğiz. Ee, eğer tekne almaya niyeti olanlar varsa onlara rehber niteliğinde bir videolar serimiz olacak zaman içerisinde. Gelin bakalım birlikte inceleyelim. Arkadaşlar, teknemizin dış tarafından başlamak gerekirse, şimdi bu iki bin altı önden, yani iki bin altı model, iki bin yedi model, bunların tasarımları bu şekilde. Şöyle dıştan yan tarafını çekelim. Şimdi iki bin altı model öncesi tekneler, e, bu kasalar Bavaria otuz altı olarak geçiyor. Uzunlukları, e, genişlikleri, her şeyi aynı. Çok ufak tasarımsal farklılıklar var. Teknemizin kapasitesi sekiz kişilik, üç kamaralı versiyon. Bunların iki kamaralı versiyonları da var. Şöyle gördüğünüz gibi. Şuradan başlayalım. Burada L P G tüpümüzü koyduğumuz alan mevcut. Şöyle ortada bir dümen dolabı. Elektroniklerimiz. Elektroniklerimizi incelememiz gerekirse Raymarine'in gördüğünüz gibi derinlik, hız ve su sıcaklığını gösteren göstergesi. Rüzgar yönü ve hızını gösteriyor. Şu an iki nokta bir knot rüzgarımız var. Yaklaşık iskele baş omuzluk otuz dereceden geliyor. Lowrance dokunmatik ekran, chartplotter'ımız var. Harita olarak Navionics'in haritası yüklü. Dediğim gibi dokunmatik bir harita. Ve otopilotumuz var gördüğünüz gibi. Yine Raymarine'in otopilotu şu şekilde pusulamızda mevcut. Dümen dolabının alt tarafında indiğimizde motorumuz Volvo Penta D bir otuz. Dediğim gibi sıfır bir motor var. Geçen sene Aralık ayında aldık. Dümen dolabımızdan devam ediyoruz. Şurada şu şekilde göstereyim. Açılır bir masamız var.
Gördüğünüz gibi. Yani şöyle, burada altı kişinin kahvaltı yapabileceği ya da yemek yiyebileceği kadar büyük bir masa değil. altı kişi burada e, içeceklerini yudumlayabilir. Öyle söyleyeyim ben size. E, arzu edenler bu masayı marangoza gidip büyütebilirler. Daha büyük bir masa yaptırabilirler. Ama e, keşke büyük olsaydı dediğimiz bir durum bugüne kadar oluşmadı. Kıç havuzlukta çok rahat sekiz kişi hatta on kişi oturabiliyor. Onda herhangi bir problem yok. Hatta şöyle göstereyim ben size. Evet, şöyle göstereyim. bir, iki, üç, dört. Gördüğünüz gibi Gördüğünüz gibi dört kişi çok rahat bir şekilde e, bu tarafa, bir dört kişi de o tarafa, sekiz kişi rahat rahat oturabiliyor. Masamızdan devam edecek olursak şöyle saklama alanı mevcut. Buraya yazın e, buzlarınızı alıp doldurduğunuzda içeceklerinizi soğuk bir şekilde tutabilirsiniz. Akşama kadar neredeyse bu buzlar e, anca eriyor. Yani e, gayet efektif, izolasyonu güzel bir dolap. Masamız şu şekilde içeri doğru katlanıyor. Kıç güvertemiz bu şekilde. Devam edelim. Bir vinç kolumuz, Cenova yelkeni trimlediğimiz, yönettiğimiz vinç kolu iskele tarafta bir. Ana yelkeni trimlediğimiz ve yönettiğimiz ikinci vinç kolu. Sancakta yine ana yelken için bir. Yine sancakta Cenova için ikinci kolumuz da mevcut arkadaşlar. Kıstırmaçlarımız yine hemen gördüğünüz gibi sancak ve iskelede birer tane, toplam dörtlü birer tane olmak üzere mevcut. Kabine girişimiz şurada gördüğünüz gibi bir basamaklığımız var. Bu büyük bir rahatlık oluyor. Üst taraftaki penceremiz sürgülü. Bu şekilde açılıp kapanıyor. Buradaki, burada da iki parça halinde e, şeyimiz var, kapımız var. Üst tarafında kilit bulunuyor bir tanesinin. Oradan kilitleyebiliyorsunuz. Biminimiz daha bir yıllık. Spray hood'umuz daha bir yıllık. Gayet temiz durumda. Teknenin güvertesine şimdi göz atalım. Bu arada güverteye göz at, üst güverteye göz atmadan önce e, manuel pompamız burada yine mevcut. Havalandırma ızgaramız burada bulunmakta. İki tane iki yüz beşer wattlık güneş panelimiz var. Şöyle gördüğünüz gibi toplam dört yüz on wattlık bimini üzerine monte edildi. Bunu bu sene yaptırdım. Devam ediyoruz ön güverteye. <clears throat> Daha önceki videolarımda tanıtmıştım. Selden marka e, sarma ana yelkenimiz mevcut. Ve yine sarma e, Cenova'mız yüzde yüz elli mevcut. Ana yelken arabamız. Lewmar marka Delta tipi bir adet çapamız var arkadaşlar. Şöyle gördüğünüz gibi. Sarma sistemimiz Furlex iki yüz S modeli. Gayet güzel, e, memnunum. İyi çalışan bir sistem. Irgatımız yine Quick marka Quick Genus sekiz yüz wattlık bir ırgat. on milimetre e, galvaniz zincir. seksen metre zincirimiz var. Gördüğünüz gibi bosa kancalarımız ve e, ırgatın vinç kolu, yani kavaletayı elle boşlamaya yarıyor. Buradan kumanda edebiliyorsunuz. Bir de ben buna AliExpress'ten e, bir uzaktan kumanda sipariş ettim. Çünkü orijinal kumandası e, binlerce euro. iki yüz elli liraya çok güzel bir sistem yaptım. Kokpitten de uzaktan teknenin her yerinden e, zinciri toplayıp çekebiliyorsunuz. Şöyle gördüğünüz gibi güverte aydınlatmamız var. Akşamları güverte yapmak için. Evet, teknemiz dışarıdan bu şekilde arkadaşlar. Şimdi artık teknenin içine giriyoruz. Arkadaşlar şöyle söyleyeyim size. Bavaria otuz yedi Cruiser bu modeli e, çok geniş bir salon ve mutfak sunuyor. İnanın şu oturma alanını birçok teknenin kırk fit, e, kırk iki fit modellerinde bu kadar ferah, geniş bir oturma alanı bulamıyorsunuz. Şimdi birazdan zaten size uygulamalı onu da göstereceğim. Öncelikle elektroniklerimizi kapatalım. Şimdi içeri girdiğimizde sağ tarafta şurada harita masamız var. Harita masamızda aynı zamanda elektrik panomuz, Webasto kontrol ünitemiz. Bu arada Webasto harika bir icat. Teknenizde hala yoksa alsam mı almasam mı diye düşünüyorsanız hemen alın derim. Sony müzik sistemimiz, Raymarine telsizimiz gayet iyi çalışır durumda. Şöyle harita masamız açılıyor. Altta haritalarınız ve e, defterleriniz mevcut. Harita masamızın sandalyesi de bu şekilde açılıyor. Burada ilk yardım çantamız ve iki tane yangın tüpüm bulunuyor. Şurada yine saklama alanı. Altta e, servis akülerinin sigortası ve motor sigortası ana şalterleri bulunuyor arkadaşlar. Üstte yine saklama dolaplarımız şu şekilde düğme kilitli.
Yine girdiğimizde sol tarafta şöyle bir mutfak bizi karşılıyor. Oldukça yeterli büyüklükte bir mutfak. Gazlı ocağımız var. Ocak fırın. Saklama alanlarımız yine gördüğünüz gibi var. Karşıda da aynı şekilde. Şimdi e, büyüklüğünü size kendim oraya geçip göstereyim. Şu şekilde arkadaşlar. Hatta biraz şunu yukarı doğru kaldırabilirsem daha iyi olacak. Şöyle çok rahat çalışabileceğiniz bir alan. Tavan yüksekliğimiz çok iyi durumda. iki metre civarında. Benim boyum bir yetmiş beş. Onu da size nasıl gösterebilirim? Bir saniye. Evet arkadaşlar, dediğim gibi benim boyum bir yetmiş beş. Şöyle geçtiğim zaman ki bakın burası şöyle geliyor. Şu an hani tavanın alçak noktasındayım. Baş mesafesini görüyorsunuz. Eğer kamera alıyorsa yine bu şekilde alçalarak geliyor ama oraya göre daha yüksek. Baş mesafemi görüyorsunuz arkadaşlar. Ee, bu boy teknelerde gerçekten e, çok yüksek bir baş mesafesine sahip tavan. Ee, şöyle iki tane salonda küçük lumbozumuz var, açılır. Bir tane büyük açılır hatch ve iki tane de sabit hatch'imiz var burada. Şu an perdeleri kapalı. Yine sancak tarafta da iki tane var. İçeriği oldukça aydınlık tutuyor dostlar. Devam ediyoruz. Açılır kapanır bir masamız var. Yine sekiz kişi çok rahat burada yemek yiyebiliyor. Devam ediyoruz. Karşıda baş kamaramız var. Hemen yanında da tuvalet mevcut. Bavaria otuz yedilerin üç kabinli versiyonlarında tuvalet baş kamarada. Tuvalete hem salondan giriş hem de baş kameradan giriş var. İki kapı koymuşlar. Eğer iki kabinli versiyonunu alırsanız bunun, gördüğünüz gibi ikinci ve üçüncü kabin burada. İki kabinli versiyonda burada tuvalet, burada bir kabin. Baş kamerada da şu tuvalet yok. Şöyle girdiğimiz zaman dostlar, iki kişinin çok rahat, çok çok rahat bir şekilde yatabildiği, yine tavan yüksekliği gayet güzel bir baş kameramız var. Bir tane büyük açılır kapanır hatch'imiz burada. Şurada da yine küçük bir açılır kapanır hatch'imiz var. Şu kapının gördüğünüz gibi arka tarafında askılıklı dolabımız mevcut. Bir tarafı askılı, diğer tarafı şöyle. Bir taraf bu şekilde, diğer tarafta raflar şeklinde.
Yine sağlı sollu saklama alanlarımız var. Yukarıda bir, iki, üç adet aydınlatmamız var. Gayet yeterli oluyor. Şimdi baş kameradan banyo tuvalete girdiğimizde dostlar şu şekilde yukarıda bir açılır kapanır hatch'imiz var. Lavabomuz, tuvaletimiz. Şu lavabonun başlığı bu şekilde çıkıyor ve duş oluyor. Banyo yaparken sularınız burada birikiyor ve şurada gördüğünüz pompayla da dışarı atıyorsunuz arkadaşlar. Manuel tuvalet var teknemizde. Devam ediyoruz. Dediğim gibi bir girişte yine tuvalete salon tarafından mevcut şu şekilde. Gayet ferah, yeterli genişlikte bir banyo tuvalet burası. Salonda yine saklama alanlarımız. Altta da yukarıda lumbozlarımız var demiştik. Aşağıda da bir sancak ve bir iskele tarafta olmak üzere sabit, açılmayan iki tane daha lumbozumuz var. Gerçekten içeriği e, gayet aydınlık tutuyor. Bu arada <coughs> arkadaşlar teknemizin izolasyonu da çok iyi. Ben size şöyle söyleyeyim. Yazın e, her gittiğim koyda ben normal kamerada yattım. E, hatchleri, lumbozları açtığınızda içerisi çok serin oluyor. Hatta sabaha karşı üşüyorsunuz bile. E, gündüz dahi tüm hatch ve lumbozları açtığınızda esinti varsa e, gerçekten serin oluyor teknenin içi. Ben kıç güvertede bunu aldığımda e, serinlemek için teknenin içine iniyordum. Az önce panoda Sony müzik sistemimizi göstermiştik. İki tane Blaupunkt ses sistemimiz var. Çok başarılı salonda. Gümbür gümbür ses veriyor. Şimdi size salondaki oturma alanını göstereyim. Şöyle göstereyim size. Bakın burada bir kişi oturabiliyor. Bir kişi böyle. Bir kişi böyle. Bir kişi de buraya çok rahat gelebiliyor. Masamız açılır kapanır bir masa. Dediğim gibi yani otuz yedi feet bir teknede bu kadar geniş bir salon e, dizaynı başka hiçbir markada ben görmedim. Devam edelim. Kıç kameralarımıza gelelim. Yine burada iki kişinin çok rahat yatabileceği büyükçe bir kameramız var dostlar. Aydınlatmayı da açayım. Yine burada bir tane şurada aydınlatmamız var. Bir tane de tavanda. Kıç kameralarda bir tavanda açılır küçük hatch'imiz mevcut.
Yine yan tarafta dolabın hemen üstünde e, yine açılır kapanır lumbozumuz bulunuyor. Yine büyük bir dolap askılıklı. Şurası komple raf. Şurada da iki kişi çok rahat yatıyor. Şurada bir kişi, şurada da bir kişi çok rahat yatabiliyor. Ee, baş mesafeleri gayet uygun. Kafanız, gözünüz, sağınız, solunuz çarpmıyor. Ee, malum yelkenli teknelerin maalesef dezavantajı kıç kamaralar e, hemen üstte, e, üst güverte, kıç güverte olduğu için biraz böyle üstten basık oluyor. Ama e, dediğim gibi kafanızı bu tarafa aldığınız için kafa tarafındaki baş mesafesi oldukça yüksek. Böyle klostrofobisi olan insanlar için sıkıntı olmayacaktır. Onu söyleyeyim. Tabii başınızı karşıya alırsanız çok dar e, hissedersiniz kendinizi. Bir kamerada iskele tarafında var. Yine aynısından aynı büyüklükte. Yine burada dolabı açılır kapanır, lumboz ve açılır kapanır peçiyle birlikte. Her teknede olduğu gibi merdivenimizin altında arkadaşlar motorumuz yatıyor. Volvo Penta D bir otuz, dediğim gibi sıfır bir motor. Geçen sene Aralık ayında alındı. Ee, herhangi bir sıkıntı yaşatmadı bana. Gayet başarılı, güzel bir motor. Sail Drive bu arada. Yani e, Türkçesi kuyruklu bir motora sahip. Kıç kamerada yatağın altında iki yüz litre tatlı su tankı var. Bir tatlı su tankımızda yüz elli litrelik baş kamerada yatağın altında mevcut. Yani toplamda üç yüz elli litre tatlı su tankımız var. Atık su tankımız, şöyle gelelim. Yanlış hatırlamıyorsam seksen ya da doksan litre. Şurada atık tankımız var arkadaşlar. Şurada manuel ve otomatik sintine pompamız bulunuyor. Şurada çöp var. Orayı açmayla uğraşmayayım. Salma saplamalarımız gördüğünüz gibi tertemiz. Herhangi bir korozyon, paslanma mevcut değil. Yine burada da salma saplamalarımızı görebiliyoruz arkadaşlar. Masanın altında da e, içeceklerimizi koyabileceğimiz veya başka eşyaları koyabileceğimiz şöyle bir cep var, göz var dostlar. Yine buradan da e, burada da saklama yapabiliyorsunuz. Teknenin saklama alanları gayet yeterli. Yine koltukların altında da saklamalar yapabiliyorsunuz. Şu koltuğun altında iki tane yüz otuzar amperlik, toplam iki yüz altmış amper e, Deep Cycle A G M akümüz var. Yine teknemizin servis aküleri. Bir tane de yine motor start akümüz bulunmakta dostlar.
Evet dostlar, Bavaria otuz yedi Cruiser iki bin altı model teknemizi elimden geldiğince size tanıtmaya çalıştım. Ee, özetlemek gerekirse yaklaşık, e, on bir metre yirmi beş ya da otuz beş santim uzunluğunda, üç nokta sekiz metre eninde. Ee, dediğim gibi çok rahat, e, yani şöyle söyleyeyim, altı kişiyi çok rahat bu teknede ağırlayabiliyorsunuz. Ee, genelde herkesin düşüncesi şu oluyor: yazın nasıl yatılır, güvertede o kadar insan üst güvertede dışarıda yatabilir mi şeklinde. Dediğim gibi minderleriniz yeterliyse dışarıda da yatılabilir, ancak içerisi de, e, heç ve lumbozları açtığınızda gerçekten çok serin oluyor. E, hatta sabaha karşı üşüyebiliyorsunuz bile. Yani ben teknede hiç klima ihtiyacı hissetmedim. Keşke bir klima olsaydı gibi bir duruma kapılmadım açıkçası. E, gördüğünüz gibi biminimin yanlarında Pfeiffer deniyor sanırım. Gölgelikler de yok. Ee, evet, o biraz problem oluyor. Ee, Ağustos, Temmuz sıcaklarında. Ama zaten sürekli denize girip çıktığınız için, e, onun da ihtiyacını çok duymadım açıkçası. Ee, ilerleyen günlerde komşularımın teknelerini de inceleyeceğiz. Bir katamaran var, Leopard, onu inceleyeceğiz. Jeanneau'nun kırk iki fit bir teknesi var, onu inceleyeceğiz. Söyleyeceklerim bunlar. Teşekkür ediyorum. Kanalıma abone olmayı lütfen unutmayın. Videoları beğenmeyi unutmayın. Çekmemi istediğiniz video konuları varsa lütfen yorumlar kısmına yazın. Ee, unuttuğum, atladığım şeyler olabilir. Çünkü videoları, e, hazırlık yapmadan çekiyorum. Tamamen, e, spontane gelişiyor açıkçası. E, eklemek, düzeltmek istediğiniz konular varsa lütfen yorumlar kısmında belirtin. Kendinize çok iyi bakın. Bakın, sevgiyle kalın.